Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutfakta ekonomi, tasarruf dedik. Bu güzel bir şey. Ben az kalmış tüketemediğimiz malzemeleri değerlendirmeyi seviyorum ve doğru buluyorum. Kahvaltıda tüketmek için almış olduğumuz kaymağımız vardı bir miktar. Havalar burada Marmaris'te çok sıcak olduğu için tüketemedik ve kalanını değerlendirmeyi düşündüm. Şimdi sizlere evde tereyağı yapımını göstereceğim. <clears throat> Az kalmıştı ama yani değerlendirmeyi uygun buldum. Böyle arkadaşlar, aslında blender yardımıyla çok daha kolay oluyor. Ama burası bekar evi, kızımın evi olduğu için ben biraz daha elimdeki çırpıcı yardımıyla toplanmış olan kaymaklarımı şimdi soğuk su dökerek, buzdolabından aldığım soğuk sudan dökerek yıkama işlemine başlayacağım. Ve bu yıkama işlemini 3 defa tekrarlayacağım. <clears throat> Tereyağımızın tam olarak tereyağına dönüşmesi için. Evet, gördüğünüz gibi yağımız toplandı. Evet. Bu şekilde güzelce sıkıp. Evet arkadaşlar, tereyağımızı 3. kez yıkama işlemi yapıyorum. Soğuk suyumu boşalttım ve yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yağımız toparlandı. İyice suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar güzel sıkmaya çalışalım. Evet, gördüğünüz gibi çok da fazla değildi. Az, az da aslında kaymağı ama Güzel, mükemmel bir tereyağı oldu. Tuzsuz tereyağı olarak kullanmak isteyenler bu şekilde kullanır. Ama tuzlu tereyağı seven arkadaşlar bir miktar tuz atarak tüketebilirler. Bir kase kaymaktan ürettiğimiz tereyağı. İçinde katkı maddesi hiçbir şey yok. Ne olduğundan eminiz. İleride size kaşar peynirinin evde yapımını, hatta kolot peyniri, mıhlamada kullanılan onların yapımlarını da tarif edeceğim. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.